Juliet Bravo. Operatör Niyazi, Kayseri'den çıkış yapıyorum. yirmi watt civarı gönderiyorum. Ee, evet, inverted ve anten Y S sekiz yüz doksan yedi. Ali Bey, siz de bana şahane geliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, numarayı kaydettiyseniz ben de size göndereceğim. Tamam.
Nihat Bey, e, ben de sizi çok şahane alıyorum. Burası Tango Alfa beş India Alfa Hatay. E, Kayseri'ye selamlar. E, yedi Bravo Juliet Bravo ile görüşüyorum. Deneme yapıyorum. Provokasyon değil de sanki direkt alıyormuşum gibi. E, şimdi tekrar sizi alayım.
Evet, e, eliniz encoder düğmesine değdi galiba. Frekans kaydı mı Ali Bey? Bir tekrar bakar mısınız? Frekans kaydı gibi oldu.
Bazen kendiliğinden kayıyor, bazen kendiliğinden kayıyor.
Evet, tamam. Arada böyle e, President Lincoln'u yapardı. Böyle e, üstünde çok az bir sırasıyla gezilerdi. Öyle oldu. Şimdi tekrar yerini buldu galiba.
Tamam, gönderiyorum.
Tamam. Ali anten ne şu an Ali Bey? Kullandığınız anten nedir? Diyebiliriz. Evet, durum böyle gayet güzel ya. Valla mükemmel. Longwire anteni de güzel çalışıyor. E, cihazın arkasından da ekstra tünel mi kullanıyorsun? Nasıl oldu?
Tünerim bu kardeşim. Çekiyorum şu anda. Kendi yaptığım tüner bu. Anten de burada. Long wire yukarıya gidiyor. Direkten aşağı doğru gidiyor. Açık havadayım.
E, S metresini şöyle odaklayıp bir çekim yapabilir misin? S metresi çok güzel duruyor. Analog S metre. Sana zahmet bir S metreye odaklayıp bir çekim yapabilir misin?
Aldım bile, aldım bile.
Tamam tamam. Dur ben de bu son videoları atayım. Bu arada tüneli de çok sevdim. Tüneli kendin yaptın, doğru mu?
Evet evet. Ee, yalnız metal kutuyu almam lazım. Ee, böyle olmuyor. Sıkıntılı biraz.
Valla yine de güzel olmuş ya. Yine de güzel olmuş. Peki S V R'yi nereden takip ediyorsun? Ee, tutup tutmadığını nasıl anlıyorsun?
Bak çekiyorum, bir tane nano V N A'm var. Bir de S V R metrem var.
Valla ben kutusunu açmadan direkt e, o sen hatırlıyor musun orada e, yazıhanede geldiğinde kutuyu komple sana verdiydim on tane. Onu demem lazım ya. on tane daha hiç kısmet olmadı. Bütün arkadaşlara kısmet oldu. O dört delikli vidalı anten yaparken dört tane delik geliyor. Vidalı ona ne deniyor? Konnektör. Doğru doğru. Tango Alfa yedi Lima Bravo. Tango Bravo yedi Bravo Juliet Bravo. Doğru doğru abi. Şimdi senesini on seneyi tamamladı. Baki abi on konnektör. Artık anons etme zamanı bitti. Yeni bir şey harcarsak, kullanırsak onu söyleyebiliriz. Sıkıntı yok. Tamam tamam. O zaman elimize bir sermaye geçirmek lazım. Neyse. Onu vaktine havale edelim. Oldu. Teşekkür ederim şimdiden. Şu inverted V denilen anteni e, yapılmış olarak görüyorum şöyle Gözümün önünde canlandırıyorum.
O frekans kayması. O olmadığı zaman var ya mükemmel oluyor biliyor musun? Çok güzel ya.
Ya işte nasıl kayıyor bilmiyorum. Mic'dan mı oluyor yoksa yani cihazdan mı? Bak cihazın içinde göstereyim. Hem lambalar var, hem e, entegreler var, hem transistörler var. Videodan atacağım şimdi.